Senin ne işin var burada?
Ağzında gözün bir konuşsun, öyle giderim.
Seni burada gören olursa ağzını yüzünü patlatır. Git buradan.
Ben de onu diyelim işte da. Söyle de gideyim.
Söyledim ya.
O sayılmaz.
Sen sayana kadar söyleyecek miyim?
Ne var söyle. Ölür müsün?
Ya gitmezsen sen ölürsün.
O benim bileceğim iş. Sen söyle.
Ya git ula. Bak Vedat aşağıda, içerisi adam dolu. Ben sana diyorum git diyorum.
Nazar Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok ben uyuyacağım.
Peki efendim.
Hani merdivenle çıktım demiştin.
Ben ne bileyim, aldı herhalde biri. Neyse atlarım artık.
Saçmalama, kolunu bacağını kıracaksın.
Üzülür müsün bir taraflarım kırsa Nazar?
Şu kadarcık üzülürsem ne olayım? Ne yapacağız şimdi?
Ben ne bileyim ula?
Bir şey de bil zaten.
Yo, var bir bildiğim.
Neymiş?
Sen beni seviyorsun Nazar.
Gel.
Bir daha da buraya gelme. Yalvarırım gelme.
Nazar.
Ay nazarsız kal.
Tövbe de.
Tövbe tövbe.
Ha. Bekle burada. Bir dakika bekle. Al bunu.
Bu ne be?
Taş.
Ne yapayım ben bununla?
Sakla işte.